Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizden ricam Mehmet Ali Erbil'i sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Uzun yıllardır kaçış sendromu ile mücadele eden Mehmet Ali Erbil rutin tedavisi için hastaneye yattı. Tedavisi sırasında canlı yayın açan Erbil takipçilerinin sorularını yanıtladı. Ben yine hastanedeyim. Çok tanıdık bir ortam. Korona testi yaptırdım yine. Yaptırmadan tedaviye başlamıyorlar. Dün öğlen saatlerinde geldim. 16 şişe serum alıyorum. Tam 20 yıldır. Kiloya göre 77 kiloyum. Bütün hayır dualarınıza teşekkür ediyorum. Zaten sayenizde iyileştim. Gece az uyudum. Bizdeki sağlık hizmeti hiçbir yerde yok. Bu benim klasik hastalığım var ya. Amerika'da atak geldi. Hemen acile gittik. Bekletiyorlar. Onlar beni içeri alana kadar benim atak geçti. Tüm sağlıkçılarımıza buradan şükranlarımı sunuyorum. Başta benim profesör ablam olmak üzere. Benden küçük ama saygıdan abla diyorum dedi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.